Hadi. Ha, bu da kalkışı olsun. Geliyor. Hop. Tam çekemedim. Of. Nasıl geldi ya? Bu nereden çıktı? Göremedim nasıl çıktı oradan ha. Bunlar da hedef kuşumuz. <laughs> Bunlar da alışmış buraya gelip yemliyor. Bazen sağda solda patlıyor. Daha tam kendini yapmamış. Maşallah nasıl geliyor. Oo. Bir saat oldu, bunun ineceği yok. Artık işe gideceğim. Kendi haline bırakacağım onu. Hadi lan. Gel in hadi yeter. Sofra mı geleceksin? Ne yapacaksın ya? Bu da galiba inişidir. İnmedi. Hadi gel in hadi. Gel. Tam bir saat uçtu.